Ortakakıl. Perakende hızlandırıcı.
Merhabalar, ben Erkut Erdemir. 1997 yılından beri POS AŞ'de çalışmaktayım. 23 yıldır Türkiye ve dünya perakende sektöründeki gelişim ve değişimleri sizlerle birlikte gözlemleyip uygulamaktayım. Türkiye'de perakende mağazacılık her ne kadar 1954-1957 yılları arasında başlasa da organize perakende kavramı 1980'li yıllarda oluşmaya başlamıştır. Küresel ölçekte faaliyet gösteren çok sayıda gıda perakendecisinin Türkiye pazarına girmesiyle birlikte 1990'lı yıllarda hız kazanmıştır. E-ticaret ise 1997 yılındaki Bilim ve Teknoloji Yüksek Kurulu'nun toplantısıyla başlamış ve ilk e-ticaret işlemi 1998 yılında gerçekleşmiştir. Bundan tam 21 yıl önce katıldığım bir seminerde fiziksel mağazacılık ile e-ticaret karşılaştırılmış ve tartışılmaya başlamıştı. Bugün hepimiz ikisinde yeterli olmadığı, çok kanallı perakendenin gerekliliği konusunda hemfikiriz. Ancak bu konuyu detaylıca ele almadan önce sizlere kısaca kim olduğumuzu anlatmak istiyorum. POS AŞ 1993 yılında kuruldu. 30 Eylül 2012'de hisseleri IBM Türk Limited şirketinden Toshiba Global Commerce Solutions şirketine devroldu. Bu tarihten itibaren %100 TCCS şirketi olarak faaliyetlerimizi sürdürmekteyiz. Türk perakende sektörüne 27 yıldır çeşitli POS donanımları yanında ödeme kaydedici cihazlar, elektronik belgelendirme çözümleri, satış uygulamaları, kasiyersiz kasa uygulamaları, mobil çözümler ve çok kanallı için geliştirilmiş özel servis katmanları ile uçtan uca hizmet vermeye çalışıyoruz. Tecrübeli uzmanlarımızla proje, danışmanlık ve profesyonel hizmetler sunuyoruz. Dünyada ve Türkiye'deki müşterimizle birlikte perakende sektörüne yön veriyoruz. Her gün dünyanın ve Türkiye'nin her yerindeki perakendecilerle birlikte daha iyisini başarmak için çalışıyoruz. Tüketicilere gelişmiş alışveriş deneyimlerini birlikte sunuyor, veriye dayalı, planlara göre hareket eden, sorunsuz ve güvenli operasyonlar sağlıyoruz. Hedefimiz alışverişi ve perakende ortamları tüketiciler için ilgi çekici deneyime dönüştürüp yenilikçi çözümlerle hizmetlerimizi birleştirmektir. Çok kanallı perakendeye bakışımızdan kısaca bahsetmek istersek, online ve offline kanallarda aynı müşteri deneyimini sağlamanın yanında marka ve pazarlama stratejilerinin de birbiriyle paralel olmasını gerekmektedir. Bu konunun, yani ortak temsilin önemini daha sonra tekrar değineceğim. Sadece müşteri verisinin değil, puan, kupon, kampanya ve promosyon yapılarında tekilleştirilmesi şarttır. Tüketici bütün kanallarda tanınmak, kendisine sunulan promosyon ya da fiyat gibi avantajları her kanalda ulaşabilmek ister. Bu yüzden artık fiziksel mağaza ile online mağaza arasındaki bariyerler kaldırılmalıdır.
Online mağazadan başlayıp alışveriş işlemlerinin fiziksel mağazada tamamlanması, ürünlerin hazırlanıp ödemenin teslimatının yapılması, satış sonrasında online mağazadaki bir ürünün fiziksel mağazada iade ve değişim işleminin gerçekleşmesi ya da fiziksel mağazada satın alınan bir ürünün eve tesliminin sağlanması, fiziksel mağazada olmayan bir ürünün online ya da depo stoğundan otomatik olarak satılması, özellikle küçük metrekare ve daha fazla ürün çeşitliliği sağlarken stok miktarımızı azaltmak için önemlidir. Hepimizin çok iyi bildiği üzere müşteri alışveriş deneyimi aslında yeni değil. Pandemi öncesinde de bununla ilgili birçok çalışma yapıyorduk ve parakendecilerle birlikte bu konuda da bütün projelerimiz vardı. Ancak pandemi bu süreci hızlandırdı. Çok kanallı parakendenin pandemi öncesi durumunu kısaca bir göz atmak istiyorum. Dijital dönüşüm aslında organize parakendecilerin her zaman gündeminde olunan bir konuydu. Alışverişin nakitle yapıldığı dönemlerde de bile POS cihazları öncelikle kasa, sonradan da işte mali fiş verme özelliğiyle birlikte yazar kasa oldular. Çok fazla ürün çeşidi sağlayan zincir mağazaların yaygınlaşmasıyla birlikte bu cihazların önemi ve gerekliliği gittikçe artmaya başladı. Öncelikle gıda parakendede başlayan bu POS kullanımı bölümlenmiş mağaza, başka bir deyişle departman mağazacılık ile devam etti. Sonrasında da bütün parakendede yaygın olarak kullanılmaya başladı. Satış noktası terminal olarak adlandırılan POS cihazlarımız merkezi şekilde yönetilebilmeleri sayesinde hem mağaza operasyonlarını hem de finansal işlemleri güven ve hız sağlaması bakımından tercih edilmektedir. Bu cihazlardan uzun süredir yapılan hediye kartı satışı, KVKK onayı, e-arşiv e-fatura girişinin yanında işte abonman kartı işlemleri, TL yükleme, fatura ödeme, para transferi gibi birçok hizmet verebilmesi sebebiyle artık satış noktası terminalinden daha çok servis noktası terminali olmaya terfi etmişlerdir. Promosyon ve kampanyalarda yaşanan benzer geliştirmelerle, müşteriyi tanıyan bu sistemlerle CRM, karar destek sistemleri, veri ambarlarıyla olan entegrasyonları gerçek zamanlı olarak sağlanmış, doğru promosyonların doğru müşterilere uygulanmasını sağlamıştır. Parakendecilerin kendi aralarında yaptıkları işbirlikleri yanında farklı parakendecilerin bir çatı altında toplayan bağımsız müşteri sadakat sistemleri ya da ödeme sistemleriyle yapılan ek entegrasyonları da düşündüğümüzde bu sistemlerin ne kadar gerekli olduğunu anlayabiliriz. Tabii burada iadeden bahsetmemek olmaz. Doğru ve hızlı iade hem tüketicilerin hem de parakendeciler için çok önemlidir. Rekabetin mecbur kıldığı bu promosyon ve kampanyaların üçüncü partilerle birleştirdiğimizde ortaya çıkan karmaşık alışveriş deneyiminde iadenin, özellikle de parçalı iadenin doğru hesaplanması ve müşteri tarafından da kabul edilebilir bir şekilde yapılması çok ama çok önemlidir.
QR ya da diğer adıyla mobil ödemelerin hayatımıza girmesiyle de bu işlemlerin artık daha da karmaşıklaştığını söyleyebiliriz. Satış uygulamanın arkasına konumlandıran servis katmanları, web servisler, merkezi ya da bulut tabanlı uygulamaların yanında mobil uygulamalar da hayatımıza girmiştir. Bazı parakendicilerde bu işlemler daha hızlı ilerlese de hemen hemen bütün parakendicilerin benzer çalışmaları olduğunu görmekteyiz. Ancak işte tam bu noktada kimsenin beklemediği bir şey başımıza geldi. Yani pandemi oluştu. Salgını kontrol altına alabilmek için toplumda en az etki ve en az can kaybını sağlamak için bütün doktor ve sağlık çalışanların mücadelelerini hep birlikte izliyoruz. Sağlık çalışanları da bu mücadeleyi kendi sağlıklarını, hatta kendi yaşamlarını büyük tehlike altına atarak gerçekleştirmektedir. Bu vesileyle bütün sağlık çalışanlarına tekrar teşekkür etmek istiyorum. Parakendeciler de izin verilen saatler ve izin verilen kurallar içerisinde kendi hizmetlerini pandemi süreci boyunca devam ettiler. Bu süreç içerisinde bizler de parakendecilere hizmetlerimizi aksatmadan sürdürmek için elimizden gelen her türlü özveriyi göstermeye çalıştık. Yine bu vesileyle bütün mağaza ve saha çalışanlarına teşekkür etmek istiyorum. Pandemi sürecinde çok kanallı parakendenin gelişmesine gelirsek, pandemiyle mücadele aşamasındaki hizmetlerimizin aksamadan ve hızlı olarak ilerlemesi konusunda perakende sektörü çok büyük adımlar attı. Hatta birçok sektör ve birçok kuruluş için kuralları belirlemede öncü rol oynadı. Pandemi sürecinin en önemli etkilerinden biri de çok kanallı alışverişe geçişi hızlandırmasıydı. Parakendeciler sanal mağazada daha fazla ürün sormaya başladılar. Daha önce hiç online alışveriş yapmayan tüketiciler daha aktif olarak çevrim içi kullanıcılar haline dönüştüler. Daha düşük harcama bütçeleriyle eşleşecek ürün ve fiyat ve promosyonları ulaşmak için bu kaynaklardan faydalanmaya başladılar. Ticaret Bakanlığı'nın verilerine göre 2020 yılının ilk 6 ayında 2019'un ilk 6 ayı rakamlarına göre %64 büyüme gerçekleşti. Geçen yıl ilk 6 ayında e-ticaret 2019 yılı toplamının üzerine çıkarak 91,7 milyar TL'ye ulaştığını görüyoruz. 2019'da 83,1 milyar lira olan e-ticaret hacmi rekor bir düzeyde hızla artarak 2002 yılında 250 milyar liraya ulaşacağını tahmin ediyoruz. Sektörün 2021 yılı için hedefi ise 400 milyar liradır. Pandemi süresinde parakendecilerin tüketicilere farklı çözümlerle ulaşmaya çalıştılar. Bu yöntemleri birbirleriyle kıyaslamaya çalıştığımızda görüyoruz ki eğer siz tüketicinize fiyat indirimi yaparsanız sizin rakibiniz size saatler ya da belki birkaç gün içinde yanıt verebiliyor. Eğer tüketicinize yeni bir promosyon ya da bir kampanya sunarsanız rakibiniz size belki birkaç hafta ya da bir ay içerisinde yanıt verebilecektir. Ama tüketicinize yeni bir teknoloji sunarsanız rakibinizin size cevap vermesi çok daha uzun zaman sürecek. Bir başka deyişle teknoloji yatırımını daha önceden yapan ve planlayan parakendeciler pandemi süresinde bir adım öne çıktılar.
Aşıların başlaması ile pandemi sonrası için hepimize umut vermeye başladı. Yeni mutasyonlardan bahsetsek bile pandemiyi mutlaka yeneceğiz. Aşılansak bile pandemi bitene kadar kendimiz ve sevdiklerimiz, hatta hiç tanımadığımız insanları korumak için sosyal mesafemizi korumaya, maske takmaya bir süre daha devam edeceğiz. Ancak hijyen kurallarına olan dikkatimiz aynı yeni alışveriş deneyimlerimiz için kalıcı olacağını düşünüyorum. Şimdi CarrefourSA Teknoloji ve Altyapı Projeler Müdürü Ayhan Karayel sizlere bu konudaki çalışmalarını anlatacak.
Mobil çözümleri perakendede müşteriye hızlı ve kaliteli hizmet sunmak, zamandan tasarruf etmek, verimli çalışmak gibi özelliklerini düşündüğümüz zaman çok önemli bir kaldıraç olarak görüyoruz. Yeni nesil alışveriş deneyimlerinin başında gelen mobil üzerinden QR ödeme sistemleri pandemi sebebiyle çok daha fazla önem kazanmaya başladı. Bu kapsamda biz de kasa sistemlerimizi birçok yeni nesil ödeme sistemiyle entegre hale getirdik ve birçok ödeme sistemiyle entegrasyonlar da şu anda devam ediyor. Önümüzdeki dönem yenilerini de müşterilerimize sunmuş olacağız. Mağaza içerisinde kullandığımız bir mobil uygulamamız var, adı C-Mobil. Bu uygulamamızda 20 adet süreci mobil uygulamaya taşıyarak personellerimizin mağaza içerisinde ihtiyaç duyduğu bilgilere mobil telefonlarına ulaşmalarını sağladık. Bu uygulama ile aynı zamanda görüntü işleme teknolojilerini kullanarak planogram ve etiket kontrolü gibi süreçlerle günlük sahada 1250 saatlik bir tasarruf sağlıyoruz. Ayrıca pandemi sonrası çalışanlarımızın ve müşterilerimizin sağlığını korumak amacıyla temaslı personellerin takip ve tespitini yapabilen bir filyasyon uygulamasını da devreye aldık. Satış tarafında ise mobil kasa çözümleriyle kasada yaşanan anlık yoğunluklarda müşterileri bekletmeden alışverişlerini tamamlamaları için alternatif alanlarda kullandığımız kasaları kuyruk eritme için kullanarak müşterilerimize zaman kazandırıyoruz.
Ayhan Bey'e bu değerli bilgiler için teşekkür ediyorum. Yeni normalden bahsetmemiz gerekirse, pandemi sonrası oluşan yeni normalde iş hayatı farklı açılardan değişti ve değişmeye de devam edecek. Perakendenin bu değişime adapte olabilmesi için yapılanlar ve yapılması gerekenler daha fazla önem kazanacak. Maliyet kontrolü, verimlilik, yapay zeka ve diğer yeni teknolojilerin alacağı pay artacak. Özelleşen ve bireyselleşen satışlar, nakit kullanmayan yeni ödeme yöntemleri kalıcı hale gelecektir. Rekabet üstünlüğü sağlamada fiyatla beraber müşterinin doğru okunması da çok önemli olacaktır. Ayrıca fiyat performans araştırmaları müşterinin en dikkat ettiği konu olmaya devam edecektir. Alışveriş kararında fiyatla beraber yaşanan deneyim, müşterinin o perakende neden tercih ettiğini belirlemeye başlayacak. Müşteriyi tanımak ve segmentasyonu doğru yapmak hiç olmadığı kadar önem kazanacak. Fiziksel mağazaların satış çeşitliliği ve satış sonrası hizmetleri de diğer kanalların direkt olarak performansını etkileyecektir. Tüketici fiziksel ve online mağazada aynı hizmeti beklemektedir. Kanallar birbirinden bağımsız değil, bütünleşik yapıda olmalıdır. İki kanal arasındaki geçişler aksamadan yapılmalı, bütünleşik yönetim ve teknolojik altyapıyı sağlamalıdır. Trendleri izleyerek, ihtiyaçları doğru belirleyerek buna uygun dönüşüm sağlamak hepimizin görevidir.
Küresel tüketici içgörü araştırmasına göre fiyat dengesini sağlamanın, müşteri deneyimi güvenli hale getirmenin önemi artmaya devam etmektedir. Yeni normalde mobilitenin teknoloji kullanımının daha da artacağı aşikardır. Dokunmatik ekran çözümleri, mobil çözümler, online satışlar nispeten daha düşük yatırımlarla kısa sürede hayata geçirilecektir. Ama pandemi süreciyle birlikte artan tablet, mobil cihaz ve mobil cihaz eden satış ve ödeme işlemleri çözümleri müşterilerin kendi cihazlarının da bu sürece eklenmesiyle devam edecektir. Tedarik zincirinin tamamı göz önünde bulundurulduğunda üretim ve lojistik alandaki tam entegrasyon şart olacak. E-cüzdan veya mobil ödeme yöntemleri yanında kullanımı gittikçe artan kasiyersiz kasa, mağazadan sipariş, eve teslim, kesintisiz mağazacılığın sadece başlangıcı olacak. Tüketici davranışlarını koruma ve kanala yönelik tercihlerin değişimleri de kalıcı olacak. Dijital geçiş devam ederken hijyen talebi uzun süre varlığını sürdürecektir. Ancak fiziksel mağazadan da uzaklaşılmayacaktır. Evde daha fazla zaman geçirmek kalıcı olmayacak. Akıllı raf, kamera ve kameralar desteklenen Edge Computing temelli çözümlerle tüketiciler mağazaya adım attığı andan itibaren takip edilecek. Böylece pandemi sürecinin bir gereği olan mağazadaki ziyaretçi sayısının ölçülmesi ve yoğunluğun ölçülmesinin ötesinde tüketicinin demografik analizinin yapılması, mağaza içi hareketliliğinin takip edilerek anlık ürün raf tazeleme, kayıp kaçak önleme, mağaza içi tedarik, raf içi düzenleme gibi konularda özelleşecektir. Şimdi sizlere Tekzen Proje ve Geliştirme Uzmanı Neslihan Akkahve ve CarrefourSA Teknoloji ve Altyapı Projeler Müdürü Ayhan Karayel bazı çok kanallı perakende çalışmalarını bizlerle paylaşacak.
Tekzen olarak hem çok kanallı perakende hem de mobil çözümler kapsamında pek çok projeyi hayata geçirdik ve çalışmalarımız hız kesmeden devam etmektedir. Mağaza içi sipariş, In-Store Order projesiyle müşterilerimiz o an mağaza stoğunda bulunmayan veya e-ticarete özel bir ürünü satın almak isterse mağazalarımızdaki tabletler üzerinden satış danışmanlarımız yardımıyla siparişini verebilmekte. Siparişini post kasalarımızda ödemesini gerçekleştirebilmekte ve ister adresine kargo ile isterse de mağazalarımızdan teslim alabilmektedir. Tablet üzerinden vermiş olduğu siparişin QR kod veya sipariş numarası post kasalarda okutulduğunda siparişteki ürünler anında listelenmekte ve webde aktif olan kampanyalardan da faydalanabilmektedir. Ödemesi nakit veya kredi kartı ile tamamlandıktan sonra mali onayı olmayan bir fiş basılmakta ve sipariş tamamlanmaktadır. Bu aşamadan sonra sipariş bilgileri ERP sistemimize de yansımaktadır.
Pandemi öncesinde uygulamaya başladığımız mağaza içi sipariş projesini pandemi sürecinde de yaygınlaştırdık. Bilindiği üzere tüm dünyada bu süreçte dijitalleşme eğilimi oldukça arttı. Bizler de Tekzen olarak dijitalleşme adımlarını hızlandırdık. Özellikle 65 yaş üstü risk grubu, öğrenciler, mağazamıza gelemeyen müşterilerimiz için de yakın zamanda POS AŞ ile entegre olacak bir projeyi hayata geçirmeyi planlıyoruz. Teşekkürler.
Perakende'de satışı arttırmak için yapılan çalışmaların en başında çok kanallı perakendede büyüme ve alternatif satış kanalları geliyor. Biz de mağaza içerisindeki satış alanı nispeten küçük olan ama elektronik ürünlerin satışına potansiyele sahip olan noktalarda kullanmak üzere Toshiba ile entegre bir mağaza içi sipariş ekranı geliştirdik. Sektörde de in-store ordering olarak bilinen bu sistem ile mağazada stoğu olmayan ürünlerin bir kiosk ya da tablet üzerinden müşteriye gösterilerek satın almak istedikleri ürünün ödemesini mağazada yapıp ürünleri evine teslim edilmesini sağlıyoruz. Özellikle beyaz eşya ve televizyon gibi büyük hacimli ürünlerin mağazada büyük metrekarelere ihtiyaç olmadan dijital olarak sergilenmesini ve satışını sağlamak için çok önemli olduğunu düşünüyoruz.
Ayhan Bey ve Neslihan Hanım'a bu değerli bilgiler için tekrar teşekkür ediyorum. Şimdi biraz da fiziksel mağaza ile sanal mağazayı birleştiren çözümleri birlikte göz atalım. Mağazada olmayan ürünlerin ERP servisleri ya da e-ticaret servislerinden sorgulanarak mağaza içindeki satışının müşteri lokasyonuna teslimini sağlayan yapıların oluşmasına in-store order ya da mağazadan sipariş olarak adlandırıyoruz. Kiosk ya da tablet ya da el terminal üzerine yapılabilen bu çalışmalarda mağazada olmayan ürünlerin öncelikli stok sorgulaması yapılır. Ürünler sepete eklenir ve kampanyalar sanki mağazada olduğu gibi çalıştırılır. Müşteri sepeti oluşturulur ve kasaya yönlendirilir. Sepet kasada görüntülenir. Ödemesi mobil ödeme, kredi kartı, hediye kartı, puan, kupon veya benzeri ödemelerle tamamlanır. Kasa noktasında ya da mobil terminal üzerindeki tamamlanan bu işlem self servis veya mobil cihaz üzerindeki alışverişin görüntülenmesi, teslimat ve adres bilgilerinin yönetilmesiyle sonuçlanır. Bir diğer popüler çözüm de tıkla ya da topla ya da click and collect olarak isimlendirilen çözümdür. E-ticaret veya mobilden oluşturulan sepetin mağazada ödenlerek tamamlanması ve teslimini amaçlar. E-ticaret veya mobil üzerindekinden müşteri ürün seçimini yapar, kampanyaları görür, kampanyalardan yararlanır, mağazada ödeme ve teslimi seçer. Mağazadaki satış asistanı tablet veya el terminali ya da klasik terminal üzerinden müşteri bilgilerini girerek satış işlemini başlar, siparişi görür ve ürünleri hazırlar. Alışveriş tamamlandığında da kasa noktasından belgesiyle birlikte ürünler müşteriye teslim edilir.
Bir diğer senaryomuzda e-ticaret ya da mobil uygulama üzerinden oluşturulan siparişlerin mağazada ödemesinin gerçekleştirilmesi. Bunlarla ilgili olarak e-ticaret ve mobil uygulama üzerinden ürünler seçilir, sepete eklenir. Sanki mağazadaymış gibi kampanya ve promosyonlar çalışır. Third party entegrasyonlar varsa bunlar da yapılır. Tahsilatın yapılması için müşteri mağazaya yönlendirilir. Mağazada müşterinin sepeti görüntülenir, ödeme yapılır. Ödeme yapıldıktan sonra ilgili belge hazırlanır ve ürünler merkez depodan direkt olarak müşterinin adresine sevk edilir. Sevk ve tahsilat bilgileri de müşterine iletilerek müşterinin hesaplarının güncellenmesi sağlanır. Ve bir diğer senaryomuzda yine e-ticaret ve mobilden oluşturulan alışveriş sepetindeki ürünlerin mağaza personeli tarafından hazırlanıp toplanması ve yakındaki evlere sevkiyatının gerçekleşmesi, ödemenin de kapıda yapılmasıdır. Pandemi süresince boyunca bunu da birçok perakendecide görmekteyiz. E-ticaret sitesinden veya telefondaki mobil uygulamadan oluşturulan ürünler, sepet bilgileri mağazaya gelir, mağaza personeli sepetteki ürünleri hazırlar. Bunlarla ilgili olarak tahsilat yapabilmek için de müşteri ürünlerle birlikte müşterinin kapısına gidilir, tahsilat yapılır, ürünler teslim edilerek alışveriş tamamlanmış olur. Fiziksel mağazayla sanal mağazayı birleştiren bu senaryolardan sonra şimdi de mağaza içi alışveriş deneyimine bir göz atalım. Alışveriş ister mağazadan isterse diğer kanallardan başlamış olsun ilk adımda müşteri tanımayla başlar. Müşteri kartı, telefon numarası veya benzeri tekil bir veriyle müşteri mağazaya adım attığı andan itibaren tanınır. Alışveriş sırasında çeşitli ürün ve kampanya bilgileri bulunduğu reyon veya aldığı ürüne göre tüketiciye çeşitli yollarla iletilir. En iyi kampanya seçimi müşterinin sepetindeki ürünlere göre otomatik olarak yapılır. Puan, kupon ya da benzeri kazanımlar ister mağaza içi olsun isterse third party sistemler tarafından yapılmış olsun otomatik olarak hesaplanır, harcanır ve kazanımlar yapılır. Ödeme ile ilgili kampanya ve bilgilendirmeler yanında tüm işlemlerin ve mesajların iletildiği dijital tabelalar üzerinden müşteri her adımını takip edebilir. İster klasik ödeme yöntemleri olsun, isterse mobil ödemelerle olsun, müşteri istediği ödeme kanalından ödemesini gerçekleştirir. Alışveriş belgesi otomatik olarak hazırlanır ve hem alışveriş belgesi hem dijital olarak hem de fiziksel olarak müşteriye iletilir. Şimdi bu alışveriş deneyimini bir video ile daha dikkatli olarak inceleyelim. Biraz sonra izleyeceğimiz bu video Toshiba Commerce Solution'ın YouTube sayfasından da bulabilirsiniz. Anlatım içinde geçen terimlerin çoğunun hala Türkçe karşılığı tam oturmadığı için İngilizce olarak bıraktım.
Kişisel mobil cihazların ve akıllı kamera, akıllı raf gibi IoT cihazların da yardımıyla oluşturulan sürtünmesiz müşteri deneyiminin ilk adımı müşterinin mağazaya adım atmasıyla başlar. Alışverişin her adımında takip eden tüketici, ürün ve kampanya önerileri anında görür, kendi mobil cihazı ile bütün alışveriş sepetini kontrol eder. Kampanya ve promosyonlardan anında faydalanır. Yine akıllı raf veya akıllı kamera gibi teknolojilerden faydalanarak ürün konum bilgilerini anında işleyen sistemler müşterinin alışveriş deneyimini bütün alışveriş sürecini takip ederler. Bu sistemler müşteri alışveriş deneyimini zenginleştirirken ayrıca envanter, raf yönetimi, müşteri davranış analizi gibi birçok ilgili veriyi de parakendeciye sağlar. Bu ve benzeri çözümleri çok yakın zamanda bazı parakendecide göreceğimizi düşünüyoruz. Online kanallar ve müşteri deneyimi alanındaki yapısal dönüşümlerden biraz bahsetmek istiyorum. Müşteri profili ve ürün çeşitliliği gibi bütün normallerin değiştiği perakende sektörünün her alandaki dijitalleşmenin katlanarak hızlanması, teknolojinin daha fazla hayata girmesi kaçınılmazdır. Müşterinin her kanalda ürün ve hizmeti keşfetmesinin yanı sıra doğru yönlendirilmesi perakende için çok önemli. Müşteri beklenti tahminleri, ürün temini, fiyatlama gibi pek çok konuda yapay zeka çözümleri artık zaten faydalanılmaya başlanmıştır. Nesnelerin interneti, otonom süreç yönetimi gibi yenilikler donanım geliştirmenin çok daha önüne geçmektedir. Müşteri farklı deneyimler yaşatmanın gerek sadakat oluşturması, gerek de satış hacmimizi arttırması açısından önemi büyük. Yapısal dönüşümlerde parakendecilerin karşısına çıkan zorlukları 3 bölüme toplayabiliriz. Tüketicideki değişimler, yani alışveriş ve sipariş deneyim talepleri yaratması, alışverişlerin her yerde başlayıp her yerde bitirebilmesi artık daha fazla tüketici tarafından talep edilmektedir. Müşterinin 360 derece görünümünün perakende tarafından bilinmesi önem arz etmektedir. Yine tüketicilerin müşteri bağlılığı yaratan özelleştirilmiş promosyon talepleri çok daha fazla öne çıkmaktadır. Cep telefon numarasının veya diğer bilgilerin ilgili kanun ve mevzuatlara uygun olarak saklanması, toplanması, korunması ve hatta imha edilmesi artık bir zorunluluk haline gelmiştir. Analitik analizlerden doğru ve güncel olması diğer bir zorunluluk olarak parakendecinin karşısına çıkmaktadır. Mağazadaki gelişmelerden bahsetmek istersek, müşterilerin değişimi mağazadaki değişimi de zorunlu kılmaktadır.
Mağazaların büyüyen ve değişen ihtiyaçları, hızlı bağlantı ihtiyacı, self-servis, dijital tabela, elektronik etiket gibi yeni donanım ihtiyaçları, merkezden kontrol edilen ısıtma, soğutma ve diğer cihazlık verilerinin anlık işlenme gerekliliği, gerçek zamanlı ürün ve envanter bilgisi, ürün yenilenme ve konumlandırma, doğru fiyatlandırma, eğitimli personel, artan maliyetler, küçülen satış alanları olarak sıralayabiliriz. Perakendecinin karşılaştığı bir diğer zorluk da eski uygulamalar ve bu uygulamalarda gereken modül değişiklikleri ve değiştirme ihtiyaçlarıdır. Karmaşıklığı azaltmak, kapsamlı özelleştirmeler, ölçeklenebilir servisler, birlikte çalışabilirlik, destek, maliyetli entegrasyonlar, eski ve yeni uygulamanın bütünlüğünü sağlamaktaki zorluklar perakendeciler tarafından çözülmesi gereken sorunlar olarak karşımıza çıkmaktadır. Olması gereken ideal yapıyı çizmemiz gerekirse tüm ana verilerin tek bir görünüme sahip olması, yani her mağaza veya temas noktası için her zaman geçerli olan ana verinin tek ve bütün olması demektir. Parametreler, tanımlar, ürün ve fiyatlar, kampanya promosyonlar, müşteri bilgileri her zaman elimizde hazır olmalıdır ve güncel olmalıdır. Pazarlama satış çözümleri oluşturabilmemizde çok kanal deneyimlerimizi ve uygun platformlara sahip olmamız gerekmektedir. Sepetleri, kullanıcı kimliklerini, oturumları paylaşmamız gerekmektedir. Çok kanallı deneyimleri ortaklaştırmak artık bir istek değil, zorunluluk olarak karşımıza çıkmaktadır. Kanal fark etmeksizin tutarlı bir müşteri deneyimi sağlayan, aynı zamanda pazarlama platformlarını da ortaklaştıran teknolojileri müşterimize sunabilmeliyiz. Ortak temsil, sahip olmak, yani kanal fark etmeksizin tutarlı bir şekilde aynı süreçleri, aynı kuralları ve aynı promosyonları işletebilmek artık bir gereksinim olarak karşımıza çıkmaktadır. Bütün bunlar için bize gereken gerçek zamanlı haberleşme altyapısıdır. Bir API aracılığıyla sunulan tüm bu işlemler, tüm etkileşimler gerçek zamanlı olarak yanıt veren bir sisteme sahip olmamız gerekmektedir. Genel olarak bu çözümleri özetlemek gerekirse bir uçta telemetri, uzaktan ölçme yönetimi, IoT cihazları, Edge veya Near Edge çözümleri yer almakta. Mağaza içi terminallerimiz, mobil cihazlarımız, müşterinin sahip olduğu cihazlar yer almakta. Diğer uçta ise müşterinin merkezi verilerimiz, ERP veya CRM çözümlerimiz, işbirliklerimiz, third party uygulamalarımız yer almaktadır. Veri üreten ve kullanan diğer sistemlerle birlikte bu ortadaki kurumsal servis katmanının güvenli bir şekilde sahip olduğu servis ve mikroservislerle veriyi standartlaştırması, modellemesi, şablon ve parametreleri yönetebilmesi, performansı ayarlayabilmesi, kayıt altına alması gerekmektedir. Genel topolojiye baktığımızda uç noktalarımız olarak akıllı cihazlar, dijital tabelalar, elektronik etiketler, sensörler, kiosk ve tabletlerle mobil cihaz ve POS terminalleri görüyoruz. Diğer bu tarafta bu bilgi alışverişi yapan veri tabanları, ERP çözümleri, data warehouse çözümleri yanında üçüncü parti uygulamalar ve entegrasyonları görüyoruz. Aradaki servis katmanı da ister SOAP tabanlı eski uygulamalarla olsun, isterse IoT cihazları ya da yeni teknolojilerle olsun, REST tabanlı yeni teknolojilerle olsun, hepsinin standartlaştırılması ve bilgili iletişimi sağlayan servis katmanı olarak yer aldığını görüyoruz. Kurumsal servis katmanı tarafından kullanılan yeni teknolojiye sahip ara katman kütüphaneler, parakendecilerin çok kanallı çözümlerini ister kendi veri merkezlerinde, isterse bulut üzerinde konumlandırmalarına izin vermektedirler. Son olarak da geliştirme ve test otomasyonundan bahsetmek istiyorum. Parakendeci müşterinin çözümlerini sunmadan önce ya da her yeni teknoloji eklendiğinde bütün çözümün uçtan uca güvenilirliğini ve istikrarını garantilemek için geliştirilmiş simülatör ve test araçlarına ihtiyacı var. Otomatik test ve güncelleme sağlayan bu araçlarla değişikliklerin ve yeni entegrasyonun doğrulanması, sistem etkilerinin hesaplanması, performans beklentine göre yeni kapasite arttırımının sağlanması, eski ve yeni sürümler arasındaki versiyonların kontrolüyle çok kanallı mağazacılığın gerektirdiği yük testlerinin gerçekleştirilmesi sağlanacaktır. Gerçek davranışlarını test ederek ölçümlendirilecek ve sağlamlığın ve istikrarı garantiye altına alacak. Bugün sizlere paylaşmak istediklerim bunlardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. POS AŞ üzerinden bana her zaman ulaşabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Teşekkürler.